Bedri Bey, ANFAŞ tarafından düzenlenen 30. Gıda Fuarı'ndayız. Sizler de 2 gündür fuarda bulunuyorsunuz. Fuar hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Burada Türk markaları ve Türk şefleri uluslararası düzeyde dünyaya sunuluyor.
Bedri Bey yok. Bedri Usta bir kere. Bey ne iş var burada? <laughs> Gerçekten bu fuarı kim düzenlediyse, kim şey yaptıysa ben fuara ilk defa katılıyorum. 35 yıldır kendi restoranım var. 50 senede bu işi yapıyorum. İlk defa fuara katıldım. O da Özlem ablamız var. Özlem Mekik. Davet etti ama gerçekten çok güzel bir şey. Ben niye şimdiye kadar gelmedim? Pişman oldum. Keşke daha önce de gelseymişim yani. Çok güzel bir ortam. Görmediğin şef arkadaşlarını görüyorsun. Yeni markaları görüyorsun. Yani güzel bir şey bence. İnşallah bundan sonra daha sık sık da katılırız ama kim düzenlediyse yüreğine sağlık, emeğine sağlık. Çok güzel olmuş.
Sizler de markanız uluslararası düzeyde tanınıyor diyebiliriz aslında. Markanızın başarı hikayesini öğrenebilir miyiz?
Benim marka Bedri Usta markası var. Bizim şu an 14 tane şubemiz var. İşte şu an Fransa'da açılıyor, Amsterdam'da açılıyor, Almanya'da açılıyor, Ankara'da, Florya'da. Bayağı iyiyiz. İnşallah 2024'ün sonuna kadar bir 25 şubeye falan tamamlamayı düşünüyoruz. Yani gastronomi hak ettiği yerde de olmadığı için orada da çok üzülüyorum. Mesela dünyada en iyi restoranda seçiliyor. Biz niye yokuz diye çok merak ediyoruz. Mesela Nusret Site dünyayı duyurdu. Bedri Usta'da kebapla lahmacun duyuracak inşallah.
Son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.